Değerli izleyenler, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Azak Denizi'nde bekletilen yağ yüklü otuz gemi Türkiye'ye geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in geçtiğimiz gün yaptığı görüşmede yağ tedariğinde yaşanan sorunun da masaya yatırıldığı ortaya çıktı. Aktarılan habere göre görüşme sonrası Putin, Azak Denizi'nde bekletilen otuz yağ gemisinin Türkiye'ye gitmesi için talimat verdi. Dünyada enerjiden tarıma büyük ekonomik dalgalanmalara zemin hazırlayan Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle Türkiye'nin ayçiçeği ticareti de sekteye uğramıştı. Bitkisel Yağ Sanayicileri Derneği Başkanı Tahir Büyükhelvacıgil, ithalatın yüzde elli beşini Rusya'dan, yüzde on beşini de Ukrayna'dan yapıldığını söylemişti. Savaş nedeniyle ithalat aksadı. Halen limanlarda bekleyen sektörümüzün gemileri var açıklamasında bulunmuştu. Azak Denizi'nde mahsur kalan Türk gemileri için harekete geçen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüştü. Rusya'nın Ukrayna ile yaşadığı gerilimin masaya yatırıldığı konuşmada yağ tedariğinde yaşanan sorun da görüşüldü. Habere göre görüşme sırasında Putin, Azak Denizi'nde bekletilen otuz yağ gemisinin Türkiye'ye gitmesi için talimat verdi.